Ee, ne oluyor? Lan. Benim yatağım nerede dostum?
Burada işte. Alsana.
Bir ses geliyor lan. Lan!
Buradayım işte.
Neredeyiz biz? Ananı avradını. Selamun aleyküm abi. Bir ses hala geliyor ya. Nereden geliyor lan bu ses? Allah Allah. Alo, kimse var mı lan? Lan!
Ya bir uykum, bir uyku uyutmadınız be. Sen kimsin mavili?
Ne diyorsun lan? Sen kimsin lan? Bak manyağa bak, manyağa bak.
Sen kimsin asıl?
Ölecek şimdi atlaya atlaya. Bak bak.
<laughs>
Oğlum biz neredeyiz lan?
Bilmiyorum ki. Ama niye koca şeyde ikimiz varız?
Ne bileyim. Kaçtılar herhalde onlar ya. Oğlum tövbe estağfurullah, biz neredeyiz lan? Neyse gel bir bakalım buraya.
Kapı var burada. Gel ona bakalım.
Kapı var da nereye gidiyor bu kapı acaba? Lan buldum. Oğlum Squid Game şey lan bu.
Squid Game.
Abdülali.
Abdülali.
Seong Ki-hun.
dört yüz elli altı.
King Sun. Ha.
Tıkladım. Bir şey olmadı.
Aha. Neredesin?
Ben aslında yokum.
Lan ben olduğum yerdeyim.
Yok.
Lan nereye tık... Tövbe estağfurullah. Sen bir şey mi tıkladın?
dört yüz elli altıya tıkladım.
Ben de tıkladım.
Sen neredesin mavili?
Dur. Buna tıkladım. Lan oğlum ne oluyor?
Ay görünmeziz.
Vay ananı avradını. Coming soon, coming soon. Aa, yeşil ışık, kırmızı ışık. Ee, cam şeyi ondan sonra. Şimdi buna tıklayalım bakalım göreceğiz mi? Allah.
Red light. Green light, red light.
Evet. Start.
Start.
Run on. Ne oluyor lan?
Ay geldik.
Ben start'a basmadım.
Ben bas ben bastım. Ama <coughs> görünmeziz. Hadi hadi gel.
Go diyor. Ana dur. Aa öldüm.
Ben de öldüm.
Hocam haksızlık bu.
<laughs> Yeniden başlayacağız.
Ha. Dur burada run on yazıyor. Ha ha.
Ya
Hmm, anlamadım ama olsun.
<laughs> ben de anlamadım.
Ananı avradını. Bu kayıyoruz lan. Kapat bunu.
Evet.
Hah tamam.
Hı.
Start. Bak gördün mü?
Görünmezlik var. Dur.
Ablacığım seni görmüyorum ki ben. Kafanı çevirdi mi çevirmedi mi nereden bileyim?
Bilmiyoruz ki. Koşuyorum ben.
Tamam. Aha öldün. Ben ölmedim.
Gö
Yapabilirim.
Neredesin görünmez. Mavili yaparsın. En azından görüyorum bebeği. Ben görmediğim için.
Hoba ben de görmedim. Şansa bala ilerledim. Bakmıyormuş salak.
Bakıyor bakıyor.
Koş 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 hop dur.
Çankırı.
Hocam tehlikeye girmeye gerek yok yani. Ağzımıza etmesinler bizim de. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Unuttuğumu zannetmeyin.
Hadi döndü.
Allah bu tehlikeye giremem. Abla yeter lan artık. Başın dönmedi mi lan? Dön dön dön. Allah Allah.
Mavili neredesin? Seni şu an göremiyorum.
Geçtim.
Bende bir şey yazdı.
Clinic Butterfield. Aa.
Hmm. Benim yapmam lazım.
Ben buraya sıkıştım. İyi. Yine aynı yere geldim. E ben yaptım. Bana ne?
Ben yapmadım ama.
Açın lan kapıyı, ben yatacağım burada. O yapsın.
Hafif. Aa ne?
Ayağım daha yeşildeydi lan.
<laughs> Bebek görünmüyor ki.
Hocam bak. Back dersem ne olur? Geriye geldim.
İkinci bölüm, ikinci bölüm. İkinciye tıklayak. İkinci neredeyse.
Glass Bridge.
Aha.
Ayda.
Cam oyunu.
Ar- Arkadaşlar kimse de yok lan. Tek başımayım lan. Hangisini atlayacağım?
Yo. Ben de varım. Ben atlıyorum.
Hadi bismillah.
Ben saat
Allah belanı vermeye senin ben.
iki saat atlıyorum demişim ha.
Evet.
So, sağ.
Ne oldu lan?
Aa, sağa gel.
Gelmek istiyorum lan oraya.
Sağa gel, sağa.
Gelemiyorum ki. Ben burada sıkıştım kaldım.
Aa, ben de ölürsem. Öldüm. Yetişemedim.
Hadi lütfen lütfen bekleyin diyor.
Heh.
Başa döndük. Biz niye birbirimizi görmüyoruz ya? Seni önden salardım. Sen giderdin.
<laughs> Görünmezlik.
Light ne lan? Sağdansa sağdan gidiyoruz.
Düştüm ben ya, yetişemiyorum.
Soldan mı gittin sağdan mı ikincide?
İkisinde de sağda gittim.
Kırılmadı mı?
İkincide de sağda gittim. Ve kırıl kırılmadı.
Kırılmadı mı? Anam.
Düş.
Allah belanı versin. Üç tane arda arda koyulur mu? Senin ben ağzına tüküreyim. Arkadaşlar bu ne biçim oyun ya? Lan. Yürüyüşünü gördüm.
Kimin?
Bak. Yerden şey çıktı böyle merdivenden çıkarken.
Dur.
Bak tekrar yap. Psikoloji mi bozuldu lan yoksa?
Dur dur. Ben koşarak bir çıkayım.
Ha bak.
Çıkıyor koşarak. Koşarak çıktım da.
Çıkıyor.
Dur yine bir aşağı in bakayım. Gör, ama körüm.
Bak bak. Bak bak tık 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 çıktı.
Hı.
Bak sen benimkine de bak, benimkine görürsün bak.
Dur aşağı bir ineyim. Ha, görünüyor.
Gördün mü? Evet.
Üçüncü bölüme geçelim.
Coming soon girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Şu bölüme giremiyoruz. Bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Bu tek tek deneyeceğiz. Bu bu olmadı. Yetişemedim ya.
Üçüncüde sola atlayacağız.
Hayır. Sağ atlayacağız. Soldaki kırılıyor.
Ben sağa atladım.
Ben sola atladığımda ananı avradını merdiven bırakın lan bari oğlum. Ya bıktım ya vallahi, üst katlara bir milyon kez daha kirleniyor ya. Bıktım lan, ağlayacağım lan şimdi.
Sağ değil miydi bu ya?
Ağlayacağım lan şimdi, ağlayacağım oğlum.
Bu ne? Dur dur, niye basıyorsun?
Oğlum daha ik ikinciyi geçemedik, dur. Aa!
Yine olmadı.
Lan! Sen atladın, kırıldı.
Dur dur. Ben şu şaltere bakacağım.
Şalter bir şey olmuyor.
Light. Ha, ışık şeyiymiş.
Ne diyorsun? Choose. Ne vuruyorsun lan?
Buldun mu?
Vurdun bana.
Aa, par Aa, görünmezlik gitti.
Buraya tıkladım gitti.
Sen, ben de tıklayayım bir. Sen bir tıkla. Aa.
Bak elim geri geldi.
Ne haber dostum?
İyi dostum, gelelim şimdi buradan zurnanın pırt ettiği yere.
<laughs> Sen sağa atla, ben sola atlıyorum.
Şimdi sağ.
Sol tabii ki şey.
Burası kırılmaması lazım. Üçüncüde de kırılmaması lazım.
Dördüncüde de sola atlaman lazım herhalde. Bilmiyorum ki.
Oğlum demek ki hep sağdan gitmemiz lazım. Ben onu anladım ya.
<laughs>
Ne vuruyorsun lan?
Buldun mu?
Bu sefer öyle deneyeceğim. Full sağdan gideceğim anasını satayım ya.
Ben de öyle deneyeceğim.
Niye anasını satıyorsam artık bilmiyorum ben de.
Hmm.
Anam ama yeter artık lan.
Çapraz gidiyorum.
Tak.
Ah be. Üç.
Oğlum ya bıktım ben, yatıyorum ya. Bırak ya. Bırak ya. İntihar edeceğim. Bu yatağın üstüne atlayacağım, bakayım ölebiliyor muyum?
Ölürsün.
En yüksekten atlayacağım. Yeter lan. Bıktım lan.
İntihar edeceğim, ben de geliyorum.
Ah, intihar etmeyeceğim de. Deneyeceğim. Ya Allah.
Ben de vurayım bir.
Oha, yarısından fazlası gitti lan canın. Bir de atlasam kesin Indira Gandhi.
Zaten atladım.
Hocam burada tuvalet vardı. Ben belki tuvalete gitmek istiyorum. Tuvalet nerede? Altımıza mı yapalım? Burada mı yapalım? Şimdi yatağın altına mı yapalım? Geçelim böyle yatağın altına. Minik minik bur- altımıza burada mı yapalım böyle kimsenin görmeyeceği şekilde?
Uf, yarısı gitti. <laughs> ben,
Tuvalet istiyorum lan ben.
ben de istiyorum. Tuvaletim geldi.
Evet. Tuvaletim geldi, ne getirdi bilmiyorum kendisiyle beraber ama geldi.
<laughs>
Keşke bir şeyler getirseydi. Almanya'dan geldi ama ebesini getirdi tersten.
Yine mi?
Allah'tan ben oradan gitmiyor ya.
Ya yeter yeter.
Evet. Anasını satayım. on tane adam olsaydı buradan geçerdik de. Küfür edebiliyoruz mu arkadaşlar? Küfür. Buna lan. Küfür edebiliyoruz mu lan? Yeter lan. Yeter lan.
Kaç dakika oldu?
On dakika yeter lan. Aa!
<laughs> Cama atlayamadı.
Dümdüz git anasını satayım.
<laughs>
Ağzına tüküreyim. Ay değişiyor. Değişmese beş tane gidersin, bir tane soldan gidersin. Sonra tekrardan şey yaparsın da anasını sattığımın.
Değişiyor değişiyor. Kafamı vuracağım şimdi.
Ben bırakıyorum oyunu ya. Bırak ya. Ben bu bu bu, harit, bu, bu, bu olmaz olsun böyle bir şey ya. Param verin lan geri. Verin lan para. Bir oyunu geçtim ben. Bana ne? Bin dolar da verseniz yeter arkadaşlar. Yani sonuçta bir yerlerimizi yırttık. Yani verin paramı, verin lan paramı. Oğlum bak. Yatakları kırarım lan. Oğlum bak burada şehir yaparım oğlum bak, çıldırtmayın beni bak. Buraya ev kurarım lan.
Yatak kırılmıyor. Yatak kırılmıyor.
Neyse kardeşim ben kapatıyorum, bu kadar bitti. Yeter artık. Geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Neyse arkadaşlarım. Bu videoyu da burada bitirelim.
İkinci bölümü geliyor.
İkinci bölümü gelmiyor. Gelmesin istemiyorum. Puh gel. Gel. Puh gelmesin istemiyorum. Ağzına tükürdüğümün oyun. Puh gelmesin. Başka Minecraft haritası istiyorsanız yorumlara yazın. Videoyu beğenin. Kanala abone olun.
Selamun aleyküm.
Sizleri seviyoruz. Bir daha vurursan ağzına tükürürüm senin.
<laughs> Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.